Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kullanmış olduğunuz iPhone cihazlarınızda aracınızdaki CarPlay özelliğini nasıl bağımsız bir şekilde kullanabileceksiniz size bunu göstereceğim. Şimdi bazı CarPlay desteği olan araçlar var ve bu araçlara sahip olan arkadaşlarımızın da ellerindeki iPhone'un ekranını tamamen o ekrana yansıtmak istiyor. Mesela YouTube'u kullanmak istiyor veya Safari'yi, yani telefondaki ne varsa bütün her şeyi aracın ekranında da görmek istiyor. Bu mümkün mü? Evet, mümkün arkadaşlar. Yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Ama bu işlemin yapılabilmesi için arkadaşlar cihazının kullanılan iPhone'a jailbreak yapılması gerekiyor. Jailbreak ile ilgili kanalımda videolar mevcut arkadaşlar. Ama tabi bu jailbreak işlemi her iPhone'a, her modele, her sürüme yapılmıyor. Şimdi sizlere hangi modele, hangi sürüm yapılıyor bunu şu an ekranda göreceksiniz. Şimdi videoya hızlı bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. Cihazınızda jailbreak olduğunu varsayıyorum. Jailbreak yaptığınızda ya Cydia diye bir uygulama gelir burada gördüğünüz gibi, ya da Sileo diye bir uygulama gelir. Bu uygulama üzerinde de bağımsız birçok tweakler mevcut. Mesela biz bunlara, yani bu jailbreak camiasında kurulan bütün her şeye arkadaşlar tweak diyoruz. Normalde biz buna eklenti de diyebiliriz veya ek uygulama da diyebiliriz veya araç da diyebiliriz. Ama jailbreak camiasında tweak diye geçer bu. Şimdi ben bu cihaza Checkra1n ile jailbreak işlemini gerçekleştirmiştim ve Cydia gelmişti. Unc0ver ile jailbreak yaptığınızda da Cydia gelir arkadaşlar. Şimdi bakın burada göstereceğim. Benim sürümüm iOS 14.8 ve iPhone 8 modeline ben jailbreak işlemini gerçekleştirmişim. Tabi ileriki videolarda araçta çektiğim iPhone modeli farklı ama mantığı, bütün her şeyi birebir aynı. Burada jailbreak yaptığınızda kaynaklar diye bir bölüm var. Bizler arkadaşlar burada TR Apple desteğin reposunu, yani bağlantısını eklememiz gerekiyor ve bu bağlantının içerisinde sayısız birçok tweakler mevcut. Hem Türkçe içerikli hem Türkçe dil destekli, tamamen kullanılması kolay olan bir bağlantı arkadaşlar. Burada bakın, buradaki bağlantıyı bizler açıklama kısmına zaten göstereceğim onu. Buradaki repo.trappledestek.com/ koymuş. Bunu bakın düzenle, sonra ekle diyorsunuz. Buraya aynı şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar ve kaynak ekle diyorsunuz. Kaynak ekleme işlemi bittiğinde buraya böyle bir kaynak gelecek. Bakın gördüğünüz gibi birçok eklentiler, tweakler mevcut. Bunu yaptıktan sonra arama kısmına geliyorsunuz. Carbridge yazmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çıkmış oldu.
iOS 10, iOS 12 olanlar da var. Bakın burada tabi kaynak farklı. Şu an benim cihaz desteklemiyor çünkü 14.8 olduğu için düşük sürümlü CarPlay kuramazsın diyor. Burada Sileo Türkiye var. Bakın kaynaklar bölümünde de ana repo, o da ona ait. Bakın ana repo Lifpa diye geçiyor. Bunların linkini ben bırakacağım. Oradan kopyalayıp arkadaşlar kaynaklar bölümünden düzenleye basıp ekle dediğinizde buraya yazmanız yeterli olacaktır. Şimdi burada gördüğünüz gibi benim cihazım desteklemediğini söylüyor. iOS 10 ve iOS 12 sürümleri için olduğunu söylüyor. Onun dışındaki sürümleri kuramayacağınızı da belirtiyor. iOS 13, iOS 14, iOS 15. Bakın arkadaşlar yine aynı şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. iOS 13'ten iOS 15 7.3 sürümüne kadar destekliyor. Dediğim gibi az önceki ekranda da paylaştım. Her sürüme, her modele, her cihaza maalesef jailbreak yapılmıyor. Yapılanları da belirttim. Yine oradan tekrar bakabilirsiniz. Burada belli başlı birkaç uyarılar var. Özellikleri de buraya aktarmışlar. Şimdi bunu bende değiştir yazıyor. Sizde kur yazar. Kura basıyorsunuz. Tekrar bir daha onayla diyorsunuz. Bittiğinde Springboard'ı buradan yeniden başlat diyorsunuz. Ve daha sonra işlemler bitmiş oluyor. Peki ne oluyor ondan sonra? Ayarlara geliyorsunuz. Bakın normalde ayarlara girdiğinizde ne olur? En başta böyle başlar. Ama bizler az bir şey aşağıya indiğimizde bizim kurduğumuz tweaklerin hepsi burada yer almış olur arkadaşlar. Bakın CarPlay de burada. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran bizi karşılamış oluyor. Köprülenmiş uygulamalar var. Bakın siz burada bakın neyi aktif ederseniz aracınızda o gözükecektir. Yani bilginiz olsun. Bakın diğerlerini aktif etmemişim. Şu an aktif ettiklerim bunlarmış. Ben bu cihazı, iPhone'u herhangi bir CarPlay destekli bir araca bağladığımda bütün her şey eklediklerim burada yer almış olacak. Eğer dilerseniz sizler de eklemek istedikleriniz varsa yine bu şekilde buradan seçip aracın ekranında görünmesini istediklerinizde bu şekilde aktif edip bağlantınızı da yaptığınızda o uygulamalar aracınızın ekranında gözükecektir arkadaşlar. Yani aracın ekranı tamamen iPad gibi oluyor diyebiliriz ki gerçekten de güzel ve işe de yarıyor. YouTube vesaire sorunsuz açılıyor. Normal aynı şeyi kullanabiliyorsunuz cihazınızda, aracınızda ve sorunsuz bir şekilde de çalışıyordu arkadaşlar. Ama Netflix gibi bu dizi filmlerini açmıyor diye biliyorum ki açmıyordu da, ama YouTube'u, Safari'yi veya herhangi bir uygulamayı, Facebook olur, Instagram olur, WhatsApp olur, bunları sorunsuz çalıştırıyor. Bilginiz olsun. Şimdi bağlantı aşamasına geçelim. Az önce de gösterdiğim gibi jailbreak yaptığımızı varsaydım. Yani cihazınız desteklemiyorsa en basitinden bir tane iPhone 6 alın ve o iPhone 6'yı da kanalımda en son attığım, hatta 11 gün önce atmışım arkadaşlar. Buradaki 11 gün önce attığım bu videoyu izleyerek jailbreak yapabilirsiniz ve Cydia geldiğinde de buradaki adımları uygulayarak sizler de cihazınızdaki bu özelliği kullanarak CarPlay'i de yine sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi hemen diğer videomuza geçelim.
Arkadaşlar bütün her şeyi ayarladık. Şimdi aracımıza bağlantıyı kuracağız. Cihazımı bağladım. Şimdi burada CarPlay'imizi seçtiğimizde burada şöyle bir uyarı çıktı. Buna izin ver diyorum. Şöyle kaydırdığımda Bakın benim burada aktif ettiğim uygulamaları şu şekilde artık burada kullanabiliyorsunuz. Bu artık bir nevi bir iPhone'un gibi oldu ve burada bağımsızsınız. İstediğiniz gibi her şeyi aktif ettiğiniz uygulamaları kullanabilir. Gördüğünüz gibi örnek veriyorum. YouTube'a bir girelim. Şu an gördüğünüz gibi hepsi açılmış durumda. Hemen benim videomda çıktı. Şuraya geldiğimde de ana sayfaya geri dönmüş oluyorum. Bu şekilde CarPlay'inizin gizli özelliklerini açabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.